Tabii bütün bütün böyle tek düze bir yolda yürümüyoruz. Yani yollar hep böyle yokuş aşağı değil, çemenzarda değil, papatyalar, çiçekler içinde değil. Mücadele ediyoruz. Öyle bir şey olsa ve biz hep böyle zevk içinde yürüsek, o zaman sevabı olmaz bu işin. Biz düğün ziyafetine gitmiyoruz ki, velime nimeti sofrası kovalamıyoruz ki. Allah'ın inayet ve keremiyle inşallah mücadele ediyorsunuz, mücadelede bulunuyorsunuz. Allah bizi de öyle eylesin. Bunun bir kısım sıkıntıları olacaktır tabii. Sevap kazanmanız için sıkıntıları olacaktır. Bu itibarla size ters bir kısım şeyler karşınıza çıkacaktır. İdealizmi hizmetimize göre yakalamada zorluk çekeceksiniz. Bir kısım şeylere takılıp kalacaksınız. Çok olmamıştır, şimdiye kadar az olmuştur. Zayiatınız da olacak. En mükemmel, tamamen zafer saydığımız mücadelelerde bile bir sürü şehit olan olmuştur. Bedir'i düşünün, fazla var mı yok mu pek bilemeyeceğim de, Bedre girerken kapının önünde on sekiz tane şehidin ismi yazılı. Bütün Müslümanların sayısı orada tarihçilere göre üç yüz on üç idi. Bu kadar az insan, on sekiz tane şehit bildiğimiz isimleri yazılı. Ve biz Bedir'i düşünürken hiç onları düşünmüyoruz. Bedir bir zaferdir diyoruz. on sekiz tane insan ölmüş, ne olacak? Diğer yandan düşünecek olursak Allah Resulü'nü tanımış, onun boyasıyla boyanmış, onun huzurunda değişik derinliklere ermiş, duygu ve düşünce itibariyle nice kimseler vardı ki, yalancı fırtınalar içinde tutunamadı olduğu yerde sürüklendi çör çöp gibi. E biz ne oluyoruz ki bazı kimseler kayıp gidecektir, yese düşmemek lazım. Ebu